Merhaba, ben Yavuz Aktunç. Bugünkü iftar sonrası egzersiz programımızı boksa ayırdım. Malum birçoğumuz e, Muhammed Ali, Mike Tyson, onların maçlarıyla e, büyüdük ve büyüklerimiz e, bu şampiyon olmuş sporcuları gayet iyi tanıyorlar. Neden boksu e, bugün seçme, e, seçtim? E, değerli arkadaşlar, boks e, bilindiği gibi dövüş sporu fakat e, fit kalabilmek için e, ya da sağlığı için bu sporu yapan milyonlarca insanlar var. O nedenle bugün e, hem ruha hem bedene hitap etmek istedim e, ve başlayalım. Özellikle boksta ayaklarımızı birleştiriyoruz. Parmak uçları yana doğru, daha sonra topukları ve sol ayağımı öne alıyorum. Yani çapraz bir şekilde duruyorum ve boksu e, bilenler bilir ama özellikle bilmeyenler için söylüyorum. E, gölge boksu yani shadow boxing'de hayali bir çalışma, karşınızda bir rakip varmış gibi yumruklarımızı sıkmamıza gerek yok. İstediğiniz gibi alttan, yanlardan kroşeleri, aparkatları, direkleri e, vurabiliriz. Ve bu e, çalışmalarımız özellikle e, ruhsal açıdan çok ciddi katkısı oluyor. Uzmanların da e, söylediği gibi dövüş sporları yapan çocuklar yapmayan çocuklara oranla daha az şiddete başvuruyor. Ve biz bugün e, kısa bir boks çalışması yapacağız. İftar sonrası enerjimizin artması için. Ve başlayalım. Olduğumuz yerde ileri geri dans ediyoruz. Sol sağ vuruyoruz. Sol sağ direkt yumruk atarken nefes veriyoruz. Yani her iki yumruğumuzu da uzatırken nefes veriyoruz ve yumruk atarken kalçamız ve omuzlarımız aynı anda dönmüş olacak. Evet. Aynı şekilde kroşede de bir, iki, bir, iki, omuzlar ve e, kalçayı çeviriyoruz. Çünkü boks yaparken neredeyse bütün kaslarımız çalışıyor. Zaten o nedenle özellikle e, bugünkü egzersiz programımıza dahil ettim. Aparkatı vuruyoruz aşağıdan yukarı. Kroşeye geçiyoruz. Evet. Şimdi e, bu yumrukları hafif dans yaparak e, karışık hale getiririz. Örneğin sol direk sağ aparkat sol kroşe, sağ direk sol aparkat sağ kroşe ve başlayalım. Şimdi siz, e, beraber yapalım. Sol sağ direk sol kroşe vuralım. Haydi. Devamlı hareketli haldeyim. Topuklarım havada. Hep parmak uçları üstte, e, üzerinde ileri geri dans ediyorum. Şimdi sol direk sağ kroşe vuralım.
Bu hareketleri her yaştan herkes yapabilir. Sol direkt sağ aparkat ve sol kroşe vuralım. Dikkat ettiyseniz yumrukları vururken mutlaka omuzumu çeviriyorum. Kasmanıza gerek yok. Daha önce yumruk atmış olmanıza da gerek yok. Kolları savurun yeter ki. Çünkü bu hareketler inanılmaz bir şekilde ruh sağlığımıza ve beden sağlığımıza katkı sağlar. Devam ediyoruz. Evet, şimdi dört tane direkt yumruk vuralım. Ve üç tane aparkat. Ve başlayalım. Dikkat ettiyseniz özellikle geriden gelen yumruklarla kalçamla beraber dönüyorum ve bu da e, ayak kaslarımda, yani bacak kaslarımda tutun da omuz kaslarıma kadar bütün kasları çalıştırmış oluyor, aktif hale getirmiş oluyor. Evet, yine devam ediyoruz. Sol sağ direkt, sol sağ kroşe vuralım. Sol sol, sol sağ sol, sol sol, sol sağ sol, sol sol. Evet, şimdi karışık istediğimiz gibi atalım ve bunu yaparken Muhammed Ali düşünerek yapabilirsiniz. Birçoğunuz tanıyordur eminim. Serbest bir şekilde karışık. Evet, devam ediyoruz. Ve ondan geriye saydığımda devamlı yumruk atacağız. Direkt yumruk. Başlayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, son. Ve dinlenelim. Bu arada şu bilgiyi de paylaşayım. Boks evet sadece kollarla hani yumruk olarak yapılır ama boksörlerde özellikle bütün kas grupları güçlüdür. Çünkü yumruk çalışırken bütün kas gruplarını çalışırlar. Ve şunu da belirteyim. yediden yetmiş yediye her yaştan herkes boks yapabilir. E, maça çıkmanız şart değil. Bu şekilde yaparak e, sağlığınıza katkı sağlayabilirsiniz. Evet, biraz daha devam edelim. Sağa uzatalım. Ve sol kroşe ekleyelim.
Ve sağ aparkat da ekleyelim. Evet, dört tane aparkat. Dans ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Dans ediyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört. Hemen arkasından sol, sol direkt vuralım. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört. Sol, sol. bir, iki, üç, dört. Sol, sol. Evet. Sağ vuruyoruz. Sol, sağ. Sağ, sol, sağ. Sol, sol, sağ. Sağ, sağ, sol. Sol, sol, sağ. Sağ, sol, sağ. Sol, sağ, sol. Evet, aparkat vuruyoruz, kroşe vuruyoruz. Aparkat, kroşe, aparkat, kroşe. Evet. Ee, özellikle Ramazan'da iftar sonrası bu şekilde egzersizinizi e, eğlenceli hale getirebilip hem yumruk atıp stres atıp e, hem de e, vücudun direncini artırarak sağlığınızı, kilonuzu koruyabilirsiniz. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.